Arkadaşlar bugün sizlere Bangkok'ta araba, motor, tekne, yani bir fuar var. Yeni ürünler, yeni çıkan modeller, onları gezeceğiz hep birlikte. Ortalık ateş ediyor. Mükemmel arabalar var. Mükemmel motorlar var. Yatlar, tekneler. Şöyle görebilirsiniz. Bakın Porsche'ye karavan yapmışlar. Üstüne çadır böyle. Ah şu ne güzel be. Açılıyor mu? Şimdi bu nasıl açılacak? Açılmıyor. Burada Taylandlı arkadaşlarımız var. Ken var. Wow. Abi ne güzel be. Vay vay vay. Vallahi çok güzel arabalar var ya. Fiyat miyat yazıyor mu burada ya? 15 milyon baht mı? Öyle bir şey herhalde. 7,5 milyon TL mi yapıyor? Vay be, şuna bakın ya. Abi çok iyi ya. Nasıl parlıyor? Üf. Sarı civciv de bayağı iyi. Şöyle bir Subaru var. Mesela bunun fiyatı ne kadar? 2 milyon 283 bin baht. Your car? Başka? Ha, fotoğraf çekiniyorlar. Yok abi, benim aklım şurada kaldı ya. Şu arabaların güzelliğine bak. Neyse ben bir tane Subaru alayım. Ama şunu alayım. Bu da Subaru. Aynen. Dürbünü de var. Teleskobu neyse. Evet, ben bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu karavan yaparız. This okay? Me? Yeah. <laughs> Hadi yallah şu. Binin binin. Aksaray, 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 Aksaray. Güzel.
Rahat ya.
Rahat mı? Tamam. Hadi Aksaray, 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 Aksaray.
Bayağı teknoloji, USB falan var.
Vallahi yapmış adamlar. Dur bakayım. How much dayı bu?
This 2 milyon baht.
Yeah.
Oh sorry. 2 milyon, 2 milyon baht.
Yeah. It's same as Subaru over there.
Yes.
It's 2 million baht and it's cheaper.
Cheaper. Hadi görüşürüz. Lan cam da bayağı aydınlıkmış ha. Bu da var. Hadi. Eminönü, Aksaray Eminönü.
Kardeşim gitmiyor servis.
Size şöyle bir güzel Bentley'i göstereyim arkadaşlar. Parmağımı okutuyorum. Tabii ki de açılmıyor. Bunun fiyatı 14,5 milyon baht yapıyor. İkiye bölerseniz aşağı yukarı fiyatı bulursunuz. Of, bu neymiş ya? Abi bu ne ya? Oy. Bu kaç para biliyor musunuz mu? Bunun fiyatı da 19,5 milyon. Bu aşağı yukarı 10,5 milyon TL, yani 11 milyon TL civarına falan gelir bu araba. Vay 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 vay. Ama bayağı iyi ya. Parayı bulduk. Doğru. Kader bu ne? Çok uzun ya.
<laughs> Burada.
Bunu nasıl ediyoruz kanka? Ha, <laughs> Tofaş mı lan bu burada? <laughs> Tofaş mı sandın?
Noodle yiyerek Bentley aldı adam.
Hangisi? Hangisi? Bu mu?
İleri ya da geri yap.
Oy bu şey yapıyor lan.
İleri geri yap. Nereye hareket eder? Aynen.
Oy bak bak bak. Birader. Aa.
YouTube'dan parayı bulan İlyas Bentley aldı.
Tabi tabi.
20 milyon baht, 10 milyon TL yapıyor.
Oğlum ben bunu alsam var ya üf.
Kodamandır yani ha.
Tabi kocaman duracaksın abi.
<laughs>
Araba kocaman zaten. Abi şuraya bak ya.
İç detay gösterelim.
Abi mükemmel mükemmel bak. Şöyle. Şimdi ben bu arabanın Türkiye fiyatını bilmiyorum. Bu arabanın bir de Türkiye fiyatına yazalım mı bir? Neymiş bunun modeli?
10 milyon TL de 10 milyon TL bunu vermezler Türkiye'de.
Türkiye'de vermezler işte. Ben de onu merak ediyorum. Bunun model ne? O kadar yabancıyız ki arabaya. Bentley'in fiyatını bulamadım. Gezmeye devam. Burada böyle bir canavar var. Mükemmel ya.
Burada Mercedesler. Oy. Abi içi çok iyi be. Sapsarı. Bak bu güzelmiş ha. Açılıyor mu dayı bu? Ya bunlar nasıl açılıyor? Bakayım. Şimdi şurada bastırmalı. Lan. Yok yok yok. Bastırınca da olmuyor. Açılmıyor bu ya. Açamadım. Nerede yazıyor bunun parası? Bunun parasını yazmamışlar arkadaşlar. Vay vay vay, bak gel nereye gidiyoruz. Bir sarı civciv daha gördüm. Geldik mi Ferrari'mize? Baksana abi. İşte araba iyi olunca böyle vitrin mitrin yapıyorsunuz, anladınız mı? Ah. Kim bilir kaç paradır bu ya. Neyse be, ileride zengin olursak. İleride bir gün zengin olursam. Yıllarca bize çubuktan Maserati kazanma şansınız var diyorlardı. En sonunda o çubuğu buldum ve bu Maserati benim oluyor demek isterdim ama maalesef. Eğer hayal ederseniz bir gün sizin de Maserati'niz olabilir. Neye bakıyorum birader?
Just use the hand.
Oturabiliyor muymuşuz?
Only hand.
Oturabiliyor muyuz? Can I sit? Ya? Dur ya, bulmuşken bir Maserati'ye oturalım. Kanka alttan çekmeli mi o? Ne oğlum, Maserati la bu? Tofaş mı bu?
Ağırlık kaç ağırlık şey yapmak.
Bu ne ya? Üf. Ha. Temizleyin abi. Bunlar pahalı arabalar. Bak şimdi bir de bunun kasayı yoklayalım bakayım. Bak bu biraz daha şey. Evet. Bu biraz daha sağlam. Bu yok, bu şey değil.
Ben Lexus.
This one all included option, right? So 38.
Okay.
Yeah.
Lexus.
This all option only. This one option.
Mazda Subaru.
Aa.
This one option.
La bu soldan ya.
And this one too.
Evet.
Bu soldan.
And this one too.
Engine.
Ben ne diyorum, bir terslik yok bunda.
Birader ben bunu nasıl kullanacağım? Oo bak buradan.
All carbon is all option.
Abi yapmış adamlar ya.
โอเค
İşte bu arabamızın fiyatı 28 milyon baht arkadaşlar. Güzel. Bu 28'miş.
Ay 37 milyon tamamı tam paket alırsa.
Full paket.
Aynen.
Alırız ya, ne olacak? 28, 37. Aa. Şöyle kırmızı bir Audi'miz var. Bu da 3,5 milyon baht. Neyse baht demeyeyim işte. Zaten hepsi bahtlı fiyatı yani. Vay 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 vay. Ne arabalar ne canavarlar var ya. Bu da 4 milyon baht. Uf, bu neymiş be? Bu 10 milyon falan mı? Bak şu daha güzelmiş bak. Bu kaç? Bu 4 milyon. Neyse kırmızı olsun.
Şaka.
เสื้อกับรถเหมือนกันเลยเนาะ โอเค
Oh, red shirt with red car and red hair.
Yeah, that's yes, yeah.
<laughs>
แค่3 ล้านซื้อซีวิกดีกว่าราคาไม่ตกเลยจะขายต่อ
Bir baba binsin de.
Okay, I buy. I buy, okay. Evet, geldik motor bölümüne, Kawasaki'lere. Abi acayip motorlar var ya. Vallahi mükemmel motorlar var. Ne? 1 milyon 223. Arkadaşlar şu motor 600 ne 700 bin TL falan yapıyor. Şu motor. Vay canına.
The Legend is back Suzuki Hayabusa พญาเหยี่ยวเจ้าแห่งความเร็ว ที่ทำความเร็วเกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันแรกของโลก รวมสัมผัสตำนาน Hayabusa Generation ที่ 3
แบบ DOSC 4 สูบแข็ง แรงทนทานน้ำหนักเบา มาพร้อมเทคโนโลยีจากสนามแข่งระดับโลกทำให้ทุกการขับขี่ของคุณมีความ สนุก เร้าใจ และ สัมผัสได้ ถึงทุก Extreme Life ในทุกครั้งของ การ ขับขี่ จากซูเปอร์ ไบค์ของ ซูซูกิ ถ่ายทอด DNA โดยตรง
Neyse şunlar kaç paraymış? Bu da 239 bin, 240 bin baht. 130 bin mi yapar? 125 bin mi yapar? Öyle bir şey yapar. Şöyle bir motor. Of, benim motor. Oh, I want buy this. Okay, I buy.
No, it's mine.
Yeah. How much? Why this cheaper? Not cheaper, but it's...
It's just a gift voucher.
Huh?
Just a gift voucher, I think. Oh, only this. Why is cheap? Why is so cheap?
236 bin baht. İşte yarısını hesaplayın. Şöyle bir motor. Hani ucuz dediğim de şey ucuz yani. Bir de Honda mı bu? Vay, bir de Honda ha. 100 bin lira, 120 bin lira bu motor. Şöyle. Ha. 120 bin liraya böyle bir motor. Bak bununla gezersin ha.
Ne kadar bu?
Ne bin? Oy. <laughs> Küçük motor aldılar herhalde. Kawasaki'nin crossları var burada. Mesela bu da 145 bin bahtmış şu. Şöyle. Vay vay vay, şuna baksanıza ya. Bayağı güzel. Arkaya sepet de takacaksın. Açılmıyor. Ya da böylesini açacağız. Açılmıyor. Bu da 292 bin bahtmış.
Yeah. <laughs> Let's go there, Elliot. Go there. No.
İlyas şunu denesene kanka. Anca ben oturabiliyorum ona. Onu denesene.
Kanka havaya koymuşlar bunu. Oğlum kontak nerede lan?
Kontak nerede? No key, no key.
Really?
Nasıl?
ถือหน่อยดิให้เขาไปคุยกับพี่เขาก่อน
How much?
ก็
How much?
Okay.
Honda'nın motorlarını merak edenler mesela böyle bir model var burada. Bunun fiyatı 324.000 baht. Fiyatları ikiye bölüyorduk da şimdi ikiden biraz daha düştü. Google'dan bakıverirsiniz merak ettiğinizde yani. İkiye bölseniz de aşağı yukarı bir tutar çıkar size. İkiye bölerseniz. Oo bak şu kaç paraymış mesela. O 600.000 baht mı bu? Evet, bu 600.000 baht. Güzel motorlar var. Bak kırmızı olsun, 5 fazla olsun demişler. Bu da 219. Bu ne ya, bizim şeye benziyor. Bu tüpçülerin kullandığı şey yok muydu ya? O zaten o değil mi? Ha, bu da değişik ha, bu da güzelmiş. 89.000 bahtmış bu.
จอดแบตหมดอยู่คันนึงอ่ะสีอะไร
Bak bak this. Can. Ha?
Going.
Good.
Honda going.
1 milyon 340.
1 million.
Yes.
1 million.
1 million. Maybe one half million. Arkaya baksana, araba koltuğu gibi. Arkada oturan öndekinden daha rahat. Kesin. Aa bak soğutma falan var, hoparlör falan var. Abi çok iyi motorlar var ya. Şu 1 milyon baht. Aa şurada çok iyi varmış bir tane. Dur. Nasıl bir şey bunlar ya? Baksanıza. Şöyle bir motor. Bu da 729 bin bahtmış. Arkadaşlar şöyle BMW'ler var. BMW'ler. Mesela bu 5 milyon. Şu 2.2 milyon 350 bin. Şu var 3,5 milyon. Diye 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 gidiyor. Aa, burada ne varmış? Bu da 2 milyonmuş. Şimdi Ford'ların diğer modellerine bakacak olursak mesela bu 1 milyondan birazcık az. 944 binmiş bu. Şöyle bir model. Mesela şu var. Ha, bu da güzele benziyor. Bu da 974'müş. Ford'un fiyatları uygun. Bu neymiş? 4.4 milyon 200 bin baht. Ney bu?
Bu çok yakıyor ya. Bak bunlar güzel işte. 6,5 milyon baht. Abim alacak mı bilmiyorum ha. Mor olsun. Aa, mini. Boş ver şimdi BMW'yi. Mini Cooper. Bu ne? Bunlar boş gibi duruyor. Vay anam vay. 2 milyon 239 bin. Ha şuna bakalım, şu. Şu S değil mi? Bak bu güzel. Kaç para? Dur, öbür tarafta yazıyor fiyatı. Şöyle. 3 milyon 188 bin baht. Üstü açılanlar var. Böyle. Bunun fiyatı nedir abi? 3 milyon baht. Tavanını kestikleri için fiyat düşmüş.